Kasım ayında bahçe sulamadı.
Yani Kasım ayı, hatta bırak kış geldi. Mandalinalar sapsarı. Biz hala kuraklıkla mücadele edip bahçe sulamaya devam.
Ahmetoğlu çiftliğinde de.
<laughs> Yani Hasan abi, bu ayda hiç böyle bahçe suladın mıydı daha önce?
Yok canım.
Yani bu mucize değil mi artık?
yetmiş yaşındayım ben, daha bu ayda bahçe sulandığını görmedim.
Evet. Yani bugün Kasım ayının on ikisi.
Evet.
Mandalinalar sapsarı başında gördüğünüz gibi.
Şeyde, kabuğundan da ayrılmıyor.
Evet.
Susamış şey.
Yani mandalinalar susadığı için biz hala bahçe sulamaya devam ediyoruz.
Meyveler.
Herhalde doğuda insanlar soba yakıyor, üşüyorlar. Bazı yerlerde kar yağıyor zirvelere ama biz hala Akdeniz'de böyle mandalina sulamaya devam ediyoruz. Yaz bitmedi burada. Ayrıca kuraklık da.